Kara kedi. Ne yapıyorsun? Yok mu sana balık veren? Kara kedi. Nasıl işler? Nasıl işler bugün? Hı? Kara kedi. Vallahi bugün üzgün. Keyfin yok. Mama da yemiyor. Balığa alıştırmışlar. Mama getiriyorum, veriyorum, mama yemiyor. Balığa alıştırmışlar, balık yiyor. Balıktan aşağı kurtarmıyor değil mi? Fıstık. Gel bu tarafa gidelim de sana belki düşer bir balık. Gel. Gel. Gel bu tarafa. Gel. Gel gidelim, balık çıkar şansına gel. Hadi gel. Gel bak, tutan var birkaç kişi, gel. Hadi. Hadi kara kedi. Gel. Gel bu tarafa gel. Gel hadi gel. Gel gidelim, şansına çıkar biri. Kara kedi. Hadi. Gel. Biri yakalar sana verir, gel. Bugün keyfi yok. Kara kedi bugün üzgün. Gel. Gel. Gel bakalım, balık verirler sana, gel. Bugün keyifsiz.